Ben ıhlamur içmem, kahve içerim ve gitmiyoruz.
Bu kaç?
857,5.
Ne oldu, buldun mu Fadime'yi?
Bulsam yanımda götürmez miyim?
Allah Allah. Öldü.
Kılına zarar gelmeyecek. Orucun. Sağ sağ salim geri gelecek. Oruç. Doktoru denize atanı bulunca onu gizli gizli gebertelim. Sonra bu kızcağız bize küsüyor. Ben üzülüyorum ya.
Milletin abileri kardeşlerine telefon hediye eder, parfüm hediye eder, ne bileyim elbise hediye eder. Benim abim bana yakacak depo hediye eder.
Deli misin?
Ben de geleceğim.
Manyak! Deli misin kızım sen? Onlar Fadime'yi kaçırdı diye sen de Esme Savuş'u mu kaçırdın dayı öyle?
O kadar kolaydı beni kaçırmak.
Haklı. Dün gece o oruç hergelesini niye içeri aldın? Hem de bornozlu.
Benim kafama vurmuşlardı ben. Ben galiba bayılıyorum.
Az daha çalışman lazım, tam olmadı.
Bu kadın ruh hastası öldürecekti seni, gülme.
Senin Esme'yi sevdiğin kadar değil.